Merhaba, ben Doktor Sinan Akyürek. Nişantaşı Teşvikiye'de medikal estetik uygulamaları yapıyorum ve bugün sizlerle rejeneratif tıp üzerine biraz konuşmak istiyorum. Rejeneratif tıp ne demek? Özellikle işte P R P gibi, kök hücreler gibi insan vücudunun kendi içinde var olan iyileşme potansiyelini kullanmamıza yarayan tıbbın bir kolu anlamına geliyor ve aslına bakarsanız bugün gelinen son noktada e, gerek G M P laboratuvarlarında gerekse klinik ortamında üretilebilen kök hücre ya da onarıcı işte blast e, son adını verdiğimiz hücreler sayesinde bazı dokuların iyileşmesini sağlayabiliyoruz. Bu iyileşmeyi bizler medikal estetikte cildin onarılmasını ya da dökülmekte olan saçların dökülmesinin durmasını ya da dökülmüş olan saçların tekrardan çoğalmasını, sıklaşmasını kullanırken veyahut da saç ekimi yapıldıktan hemen sonra uygulayarak yapılmış olan bu saç ekimi işleminin desteklenmesinde kullanabilirken vücudumuzun başka yerlerinde de kullanabiliyoruz. Çünkü buralarda yaptığımız bütün bu işlemler aslında cildin kendini yeni baştan onarmasını sağlamamıza yarıyor. Dolayısıyla örneğin dekolte bölgenizde oluşmuş olan kırışmalar, lekelenmeler gibi bir takım defektlerin kök hücreler tarafından onarılması sağlanabilir. Veyahut da işte dirsek üstü gibi, diz üstü gibi bir takım bölgelerdeki kırışmalar ya da vücudun belli başlı yerlerinde kalçalar gibi, bacaklar gibi, göbek çevresi gibi ergenlikte oluşan, gebelikte oluşan ya da zaman içerisinde gerçekleşmiş bir takım çatlakların iyileştirilmesi gibi unsurlarda kullanılabiliyor. Bunlarla beraber bir takım genital rahatsızlıkların iyileştirilmesinde de kök hücrenin oldukça başarılı olduğunu biliyoruz. Örneğin yaşlı hanımlarda daha çok görülen idrar kaçırma problemi veyahut da menopoz sonrası görülen işte atrofik vajinit adını verdiğimiz kuruluk ya da ağrılı cinsel birleşme sorunlarının kök hücrelerle çözülmesi oldukça mümkünken özellikle erkeklerde ereksiyon bozukluğunun, yani cinsel birleşmeyi başlatamamak ya da devam ettirememek gibi bir takım problemlerin yine kök hücre uygulamalarıyla onarılması, iyileştirilmesi ve belki aralıklarla tekrarlanan tedavilerle kişinin ömrünün tamamı boyunca sağlıklı bir şekilde yaşaması sağlanabilmekte. Bunlarla beraber cilt tarafında yapılan onarımlarda her zaman sorulan soru ne kadar kalıcıdır gibi, kök hücreyle bir şey yaptığınızda bu tamamen sizin yaşam şartlarınıza bağlı olarak kalıcılığı değişen bir süre olarak karşımıza çıkabiliyor. Çünkü adı üzerinde kök hücrelerle dokuyu rejenerasyona, yani yeniden yapılandırmaya soktuğumuz için sizler eğer yeniden yapılandırılmış dokuyu yaşlandıracak ya da deforme edecek bir takım kötü yaşam şartlarına ya da alışkanlıklara devam etmediğiniz sürece bu yeniden yapılandırılmış doku sizlerle kalan ömrünüz boyunca birlikte kalmaya devam edecektir. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.